Ülkemizin güneyinden, İskenderun Körfezi'nin sıcak sularından, medeniyetlerin yıllardır bir arada yaşadığı Hatay'dan kucak dolusu selamlar. Önceliğimizin her zaman sağlık olmasını temenni ederek mavi dünyaya yolculuğumuz başlıyor. Sizler videomuzu izlerken küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bölgemiz kıyı avları yapmak için gün geçtikçe şartlar olumsuz hale geldiği aşikardır. Liman şehri haline gelen İskenderun Körfezi, kıyı bölgeleri dalga yüksekliği 0,3'ü gördüğünde dahi görüşün sıfıra indiği sularımızda sadece açık dalışlar yapmak zorunda kalıyoruz. Bu durum video çekmek için gerçekten bir hayli zaman ayırmamızı ve çok emek sarf etmemize yol açıyor. Bu deniz kirliliğine örnek vermem gerekir ise hiç düşünmeden hakkımı deniz kestanesinden yana kullanabilirim. Deniz kestaneleri bundan 10 yıl kadar önce Türkiye'ye Kızıldeniz göçmeni olarak giriş yapmışlardı. Antalya Kaş'ta Doğan Haber Ajansı'nın yaptığı yayınları görebilirsiniz 2020 yılında. Bölgemiz sularına Ege'den giriş yaptığı bilinen bu Kızıldeniz göçmeni deniz kestaneleri şu anda İskenderun Körfezi'nde çok sayıda çoğalmaya devam etmekte. Hatta deniz kestaneleri hakkında Doğan Haber Ajansı'nın Antalya'da yaptığı haberi de izleyip inceleyebilirsiniz. Eğer biraz kanalımızı ve şahsımı tanıyorsanız muhalif bir algı yaratmak istemediğimi bilmeniz gerekmektedir. Bu açıklamayı sizlere yapmamın tek amacı videolarımın gecikiyor olmasıdır. İçeriklerimizin kitle erişimi gerçekten kanalımızın abone sayısına göre çok iyi durumda. Lakin buradan kanalımızı takip eden ya da takip etmeden izleyen bütün izleyicilerimize şu şekilde seslenmek istiyorum. Biz bizim istediğimiz yoldan değil, sizlerin istediği yoldan ilerlemek istiyoruz. Bu kapsamda sizlerin değerli yorumlarına ihtiyacımız olduğunu bilmenizi isteriz. Sizleri daha fazla sıkmadan artık videoya geçelim. Şimdi bir çırpan avı izleyeceksiniz. Normal şartlarda çırpana genelde sıkmıyorum. Lakin şartlar normal olmadığında, yani bir zıpkıncı tabiriyle balık bulamadığımda avlarım arasında oluyor. Bu arada çırpanın iğnesini unutmadan dikkatli kontrollü bir şekilde tutmayı unutmayın. 3 saat kadar bir yanma hissi veriyor insanda. Şimdiki izleyeceğiniz görselde sizinle beraber denizin en tabanına inip ve indiğimize pişman olalım. Buyurun izleyelim.
Yüzünüzdeki ifadeyi görür gibiyim. Şimdi de bulanık suyu bir avantaja çevirerek iki tane karakulak minekop avı izleyelim. Bölgede kullanılan yerel adları minekop, kötek ve karakulak olarak değişmektedir. Ekonomik değeri yüksek olmakla beraber kalp ve damar sağlığı başta olmak üzere pek çok rahatsızlığa faydası bulunmaktadır. Şimdiki izleyeceğiniz bölümde ise hayatımda avladığım en büyük melanuru izleyeceksiniz. Ben onu soldan beklerken sağdan gelmesi de ayrı bir komik oldu. İlla ki avladığım bu boyutu videoda izlediği gibi küçük görenler olacaktır. Lakin arama kısmına en büyük melanur yazıp Google'dan görsellerden en büyük avlanmış boyunu kontrol edebilirsiniz. Gerçekten trofe sayılabilecek bir av izlediniz. Melanur balıkları yaklaşık 14 yıl yaşamaktadır. Ortalama boyları 20-22 santim arasındadır. Maksimum büyüme 35 santim civarı olmaktadır. 29 santimlik bu melanur bir trofeyi hak etti o zaman. Bugünkü videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Lütfen görüşlerinizi bize yorumlar kısmında belirtiniz. Sağlıcakla kalın, sağlıcakla dalın dostlarım.